Ve hafta boyunca merak edilen e, o konuya dair, yani kademeli mesai düzenlemesine dair açıklamayı İstanbul Valisi Ali Yerlikaya yapacak. Tabii geride bıraktığımız günlerde bu önemli kararla ilgili neler yaşanmıştı? İsterseniz kısaca onlardan bahsedelim. Son dönemde koronavirüs koronavirüste, koronavirüs salgınında yeni vaka sayısındaki artışla birlikte tüm Türkiye'de ilave tedbirler e, alındı ve uygulamaya konuldu. Şüphesiz gözler İstanbul'daydı. İstanbul'da ne gibi ilave tedbirler alınacak, bu merak ediliyordu. Dün e, İl Pandemi Kurulu toplandı İstanbul Valisi Ali Yerlikaya Başkanlığı'nda. İşte o toplantıda bu konu ele alındı. Özellikle e, mesai, e, kademeli mesai düzenlemesi merak ediliyor. Zira hem kamu kurum ve kuruluşlarında çalışanların hem de özel sektörde çalışanların işlere gidiş, işlerine gidişi ve evlerine dönüş e, zamanında şüphesiz toplu taşımada büyük bir yoğunluk oluşuyor. İşte bu yoğunluğun önüne geçmek için İstanbul Valiliği de geride bıraktığımız günlerde yoğun bir çalışma içerisinde hem kamu kurum ve kuruluşu yetkilileriyle hem de özel sektör temsilcileriyle görüştü. İstanbul Valiliği ve şehrin yetkilileri ne gibi önlemler alınabilir bu konuda, kademeli mesai uygulaması nasıl uygulanırsa e, sosyal mesafeye uyulması noktasında en uygun şartlar nasıl sağlanır? İşte bunlar değerlendirildi ve artık o açıklamanın yapılacağı saate çok yaklaştık. Birazdan İstanbul Valisi Ali Yerlikaya kameraların karşısına geçecek ve İstanbul'da uygulamaya konulması beklenen kademeli mesai düzenlemesiyle ilgili alınan kararları kamuoyuyla paylaşacak diyelim ve sözü size bırakalım.
Evet, yaklaşık sekiz dakika kaldı o açıklamayı ekranlarınıza taşımamız için. Şimdi biz bu esnada yine gelişmeleri aktarmaya devam edelim. Koronavirüsle ilgili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın önemli açıklamaları oldu güne yansıyan. Mücadelede tedbirler sıkılaşacak mesajını verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan vaka sayılarındaki artışa dikkat çekti. Mecburen tekrar işi sıkmak, tedbirleri arttırmak durumundayız dedi. Yerli aşı çalışmalarına da değinen Erdoğan iki bin yirmi bir yılını işaret etti.
Tabii mecburen şimdi tekrar işi sıkmak durumundayız. Onun için de Bilim Kurulu, Sağlık Bakanlığımız bu konudaki tedbirlerini artırmak durumunda.
Yeni koronavirüs tedbirlerinin sinyalini verdi. Vaka sayılarındaki artışa dikkat çekti.
Sürekli uyarılarımız oldu, sürekli ikazlarımız oldu. Fakat ne yazık ki Uyarılarımıza halkımız ciddi manada dikkat etmedi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan cuma namazı sonrası soruları yanıtladı. Dikkat edilen dönemlerde vaka sayılarında düşüş olduğunu hatırlattı. Tedbirleri gevşetince artışın olduğunu söyledi.
Ankara, İstanbul olmak üzere bir anda vaka sayılarının yükselmeye başladığını gördük. Ve biliyorsunuz altmış dört altmış beşe kadar ölüm sayılarının artışı bizler için çok büyük önem arz ediyor. Vaka sayılarında bin yedi yüz bin sekiz yüzlere kadar bir çıkışın olduğunu gördük.
Alınan tedbirlerin keyfi olmadığını vurguladı. Bazı illerde vakalarda olumlu bir dönüş başladı dedi ve ekledi.
Temennim odur ki başta büyük şehirlerimiz olmak üzere bunu süratle tekrar olumlu istikamette geri döndürelim.
Ve koronavirüse karşı yürütülen aşı çalışmaları Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi bir yılına işaret etti.
Yılbaşından sonra bazı olumlu sinyaller alacağımızı görüyoruz ve bu firmalarımızla da yaptığımız görüşmelerde onlar da bizlere olumlu bazı işaretler veriyorlar.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, siyah kurdele eylemi başlatan Türk Tabipler Birliği'nin kapatılması gerektiği görüşünü tekrarladı. Türk Tabipler Birliği'nin derdi hastaların şifa bulması değil, şurada gedik açabilir miyizdir dedi. M H P lideri açıklamasında Türk Tabipler Birliği ile ilgili sosyal medya hesabından yaptığı açıklamanın arkasında durduğunu belirtti. Türk Tabipler Birliği derhal kapatılmalıdır, birliğin yöneticilerinden hesap sorulmalıdır dedi. Bahçeli, Türk Tabipler Birliği'ne destekte bulunanları da eleştirdi. H D P'nin yanında hizaya giren Türk Tabipler Birliği Başkanı'na destek amacıyla telefon kuyruğuna girenler bize göre kendilerine yakışanı yapmıştır. Türk Tabipler Birliği yeni tip koronavirüs kadar tehlikelidir ifadelerini kullandı. M H P lideri açıklamasında bir heyet kurduklarını ve bu heyetin Türk Tabipler Birliği'nin eylemlerini inceleyeceğini, gerekirse Cumhuriyet Savcılıklarına başvuracaklarını bildirdi. Tüm önlemlere, uyarılara rağmen koronavirüs vakalarında artış maalesef sürüyor. Salgının daha fazla yayılmasını önlemek için denetimler sıkılaştırıldı. Yeni uygulamalar devreye sokuldu. İstanbul'da maske denetimi yapıldı örneğin. Muş'ta da tüm motorlu taşıtlarda maske takma zorunluluğu geldi.
Kurallar sağlık için ama tedbirler hiçe sayılıyor. Haliyle bütün çabalar boşa gidiyor. Koronavirüs yayılıyor. Salgının daha fazla yayılmasını önlemek için ülke genelinde denetimler sıklaştırıldı. İstanbul'daki denetimlerde Üsküdar Meydanı'nda maske kontrolü yapıldı. Marmaray girişinde de yolcuların maske takıp takmadığı denetlendi.
Koronavirüs denetimleri vaka sayılarının ve vefat sayılarının artmasıyla birlikte sıkılaştırıldı. Bu kapsamda meydanlarda polis araçlarından sürekli olarak maske, mesafe ve hijyen uyarıları yapılıyor.
Konya'da kamu kurum ve kuruluşlarına girişler artık H E S koduyla yapılacak. Muş'taysa bütün motorlu taşıtlarda maske takma zorunluluğu getirildi.
Ee, sadece araç içinde değil, bu evde olsun, iş yerinde olsun hiç fark eden bir şey yok. Bu sonuçta Sağlık Bakanlığımızın bize önerdiği ve kendi sağlığımız için düşünülen bir e, uygulama olduğu için tebrik ediyoruz.
Iğdır Valisi Hüseyin Engin Sarı İbrahim akşam saatlerinde iş yerlerini gezdi, esnafla sohbet etti, kurallara uyulması konusunda duyarlı olmalarını istedi. Yozgat'ta da denetimler aralıksız sürüyor. Vali Ziya Polat iş yerlerini gezerek maske, sosyal mesafe ve hijyen kurallarını hatırlattı.
H E S uygulaması var mı? Arkadaşlar.
Tedbirlerin sıkı tutulduğu kentlerden biri de Şanlıurfa. Ekipler Balıklı Göl çevresi ve tarihi çarşılar bölgesinde drone destekli denetim yaptı.
Yüz yüze eğitimin başlamasına kısa bir süre kala okullardaki hazırlıklarda da sona gelindi. Sıralar sosyal mesafeye uygun olarak düzenlendi. Temizlik çalışmalarına da hız verildi. Peki aileler çocuklarını yirmi bir Eylül'e nasıl hazırlamalı? Yanıt haberimizde.
Her yer dezenfekte edildi. Sınıflar, tuvaletler, koridorlar. Sıralar, merdiven trabzanları silindi. Okullar yeni öğrencileriyle tanışacakları ilk güne hazırlanıyor.
Koronavirüs önlemleri altında yüz yüze eğitim yirmi bir Eylül itibariyle başlayacak. Öğrenciler uyum haftasının ardından haftada iki gün sıra başına geçecek. İşte bu yüzden sınıflar da sosyal mesafe kurallarına göre yeniden hazırlandı.
Sınıflara, koridorlara dezenfektanlar konuldu. Maske, mesafe ve temizlik kurallarını hatırlatıcı uyarı yazıları yerleştirildi. Veliler de hazırlıkları yerinde görmek için okulları ziyaret etti.
Okulun tedbirleri, önlemleri konusunda içimiz rahat. Kayıt sürecinden itibaren anonsların, hazırlıkların, mesafelerin, hijyen kurallarının yapıldığını görüyoruz. Mevcut koşullar içinde hani olabilecek tüm tedbirler alındığı içimiz için rahat.
Uzmanlara göre aileler yirmi bir Eylül'e kadar kalan süreyi çocuklarını koronavirüsten korunma yollarıyla ilgili bilgilendirmeye ayırmalı.
Maskeni asla çıkartma, ellerini bol suyla ve bol sabunla yıka, tuvalet çıkışı ve bahçe oynadıktan sonra sınıfa girerken sonra ellerini kolonyayla e, tekrar dezenfekte et gibi şeyler konuşuyoruz.
Peki yüz yüze eğitim başladıktan sonra süreç nasıl ilerlemeli?
Çocuğun okulu sevmesi gerekiyor. Bir günde sevebilecek mi ya da sonraki uzaktan eğitimle iki günde sevebilecek mi? Okula hangi oranda e, uyum sağlayacak? Bunu yapabilmesi için mutlaka aileyle okulun kesintisiz iletişimini sürdürmesi gerekiyor.
Koronavirüs belirtisi göstermeyen temaslılara da bundan böyle test yapılacak. Semptomu olmayan temaslılar yedi sekiz gün evinde izole olacak. Bu süre sonunda numune alınacak. Eğer sonuç negatif çıkarsa izolasyon sona erecek.
Sadece koronavirüs pozitif tanısı konulanlar değil, bu kişilerle teması olanlar da en az bir hafta izole edilecek. Belirti göstermeseler de bu kişilere test yapılacak.
Bir saat maskesiz, mesafesiz beraber olduysa o zaman o kişiye diyoruz ki bakın senin virüsü alma ihtimalin var. Sen de bunu alınca iki gün sonra etrafa bulaştırmaya başlıyorsun. O zaman sen kendini kontrol et, koru ve diğer insanlara bulaştırma.
Bir kişi koronavirüs hastasından virüsü aldığında ortalama bir hafta içinde şikayetleri ortaya çıkıyor. O nedenle test bu süre sonunda yapılacak.
Eğer sizin bir saatten daha fazla pozitif kişiyle bir beraberliğiniz varsa siz etrafa virüsü bulaştırabilirsiniz. O nedenle o test yapılana kadar hem ailenize, arkadaşlarınıza, topluma karşı sorumluluğunuz gereği kendinizi izole edin. İzole edildiğinizin yedinci sekizinci günü testi yapalım.
Test yapılan kişinin sonucu negatifse izolasyonu son bulacak. Bütün bu süreçleri yaşamamak için uzmanların önerisi maske, mesafe, temizlik.
Temas ettikleri, beraber yaşadıkları bulaşma ihtimali olan birisi pozitif çıktığı zaman hiçbir şikayeti yoksa yedi sekiz gün kendini toplumdan izole etsin, maskesine, mesafesine ve hijyenine çok dikkat etsin. yedi sekiz gün içerisinde herhangi bir şikayeti olmazsa Sağlık Bakanlığı gelip test yapacak ve serbest hayata döndürecek.
Burdur'da tat ve koku alamadığı şikayetiyle hastaneye başvuran kişi test yapılmasını beklemeden kaçtı. Polis altmış yaşındaki adamı evinde bularak hastaneye götürdü. Yapılan koronavirüs testi negatif çıkınca herkes rahat bir nefes aldı.
Geçmeyen ishal, tat ve koku alamadığı şikayetiyle hastaneye başvurdu. Koronavirüsten şüphelenen doktorlar test yapmak istedi. Müşahede altında bekleyen adam açık camdan atlayıp kayıplara karıştı.
Olay Burdur'da yaşandı. Koronavirüs belirtileriyle hastaneye başvuran altmış yaşındaki adam polisi alarma geçirdi. Test yaptırmamak için kaçtığı belirlenen adam evinde bulundu. Ekiplere hastanede kalmak istemediğini söyledi.
Ben evimde kilitli kalır. Kapalı kalır. Benim bir şeyim yok, Allah'a çok şükür.
Sağlık ekipleri onu bir süre sonra ikna etti.
Tamam. Olur. Tamam. Tamam.
Ambulansla hastaneye götürüldü. Koronavirüs testi negatif çıktı. Herkes rahat bir nefes aldı.
Nerelerde korona riski var? Bulunduğunuz yerde virüs hastası var mı? Belirti gösteriyor muyum? İşte tüm bu bilgilere Hayat Eve Sığar uygulamasıyla ulaşılabiliyor. Hatta uygulama kullanılarak kurallara uymayan işletmeler ihbar edilebiliyor. Cep telefonlarına yüklenen H E S uygulaması riski en aza indirmeyi hedefliyor.
H E S mobil uygulamasının indirilmediği cep telefonu kalmamalıdır.
Hayat Eve Sığar yani H E S, Sağlık Bakanlığı'nın mobil uygulaması. Bilgilendirmek, yönlendirmek, riskleri en aza indirmek için geliştirildi. Salgınla yaşama konusunda kolaylaştırıcı rol oynadı. Uygulama yalnızca riskli bölgeleri göstermiyor. Kimin riskli olduğu, kaç kişiyle sosyal mesafenin aşıldığı bilgisini de veriyor.
Sınavlara girmeden önce bir e, holdinglere girmek için bunu lazım yani bize. O Evet, onun için indirdim.
Bunun için indir. Peki başka bir şeye ihtiyacın oluyor mu? H E S uygulamasına bakıyor musun?
Mesela e, şey Covid on dokuzun nerede mesela çok fazla olduğunu da görüyoruz.
İzolasyonu ihlal edenler ya da tedbirlere uyulmayan işletmeler uygulama üzerinden ihbar edilebiliyor. Kolayca alınan kare kodsa şehirler arası yolculuklar için H E S kodu görevi görüyor.
Şehir dışına, turizmci olduğumuz için şehir dışına çıkmamız icap etmişti. E, mecbur olduğu için de indirmiştik.
Koronavirüs şüphesi yaşayanlar uygulamadaki sorulara cevap vererek ne yapması gerektiğini de öğreniyor.
H E S uygulaması koronavirüse dair pek çok bilgiyi içeriyor. Bu nedenle tüm cep telefonlarında olması gerekiyor. Ancak etkin kullananların yanı sıra indirip kullanmayanlar da var, hiç indirmeyenler de.
Biliyorum.
Sizde var mı?
Bizde var.
Siz kullanıyor musunuz?
Ya ben şu an kullanmıyorum. Telefonda yüklü değil ama ailem kullanıyor.
H E S uygulaması on milyondan fazla cihaza indirildi.
Efendim, dünya genelinde koronavirüs vaka sayısı otuz milyon üç yüz yetmiş iki bini, can kaybı dokuz yüz elli bini geçmiş durumda. Dünya Sağlık Örgütü Afrika kıtasında kırk bir bin sağlık çalışanının koronavirüse yakalandığını açıkladı. Birleşmiş Milletler ise Yemen'de virüsün bir milyona yakın kişiye bulaşmış olabileceğini duyurdu.
Salgının merkezi Amerika Birleşik Devletleri'nde vaka sayısı altı milyon altı yüz yetmiş beş bini geçti. on Ekim'e kadar ülkede can kayıplarının iki yüz on sekiz bini bulabileceği belirtildi. Vakaların dört yüz seksen bini ise New York'ta tespit edildi. Şehirde okulların açılışı ikinci kez ertelendi.
The COVID nineteen pandemic is a crisis unlike any in our lifetime.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Yemen'de bir milyona yakın kişiye koronavirüs bulaşmış olabileceğini duyurdu. Sağlık sistemi çöken ülkede ölüm oranının yüzde otuzlara çıktığını söyledi. Dünya Sağlık Örgütü Afrika kıtasında kırk bir bin sağlık çalışanının koronavirüse yakalandığını açıkladı. Afrika kıtasında vaka sayısı bir milyon üç yüz seksen bini aşarken virüs nedeniyle ölenlerin sayısı otuz üç bini geçti. Gazze'de Sağlık Bakanlığı ilaç krizi konusunda uyardı. İlaç stoklarındaki açığın yüzde elliye yakın olduğu belirtildi. İngiltere'de hükümet bakım evleri için yaklaşık beş yüz elli milyon sterlinlik bir paket hazırlığında. Buna göre bakım evinde çalışanların toplu taşıma kullanımı azaltılacak. Personelin tek bir bakım evinde çalışması sağlanacak.
Efendim şimdi çok kısa bir süre içerisinde açıklama beklediğimizi ifade etmiştik. İstanbul'da Vali Yerlikaya İstanbul'da kademeli mesai uygulamasına geçilecek mi geçilmeyecek mi? İşte bu sorunun yanıtını verecek. Koronavirüs önlemleri kapsamında İstanbul'da kademeli mesai düzenlemesi eğer geçilirse nasıl olacak? Detayları da şekilleniyor yapılan çalışmalarla ve görüşmelerle. İşte bu soruların cevabı için kameralarımız İstanbul'da şu anda açıklamanın yapılacağı noktadan görüntüyü sizlerle paylaşıyoruz. Biraz sonra İstanbul Valisi Yerlikaya bu kürsünün başına gelecek ve İstanbul'da kademeli mesai uygulamasıyla ilgili tüm detayları kamuoyuyla da paylaşmış olacak. Kısa süre sonra o açıklamanın gerçekleşmesini bekliyoruz. İl pandemi toplandı ve salgında son durumla ilgili önlemler de ele alındı. Evet, Vali Yerlikaya geldi, kameraların karşısında maskesini çıkarıyor ve aslında İstanbul'daki kademeli mesai ile ilgili tüm detayların netleşeceği o konuşmaya başlıyor efendim.
Hazır mıyız arkadaşlar? Kıymetli İstanbullular, kıymetli basın mensupları, tüm insanlığı tehdit eden koronavirüs salgınına karşı toplum sağlığımızı korumak için ülkemizde ve İstanbul'da büyük bir mücadele veriliyor. Başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere toplumun her kesimi büyük bir fedakarlık ve özveri gösteriyor. Bu virüsü yenebilmek için gayret ediyoruz. İstanbul'da koronavirüs önlemlerinin Etkin şekilde uygulanması noktasında valiliğimiz koordinasyonunda tüm kurum ve kuruluşlarımız, üniversitelerimiz, meslek odalarımız, sendikalarımız, sivil toplum kuruluşlarımız ve basınımız ile güzel bir işbirliği ve dayanışma içerisindeyiz. Değerli arkadaşlar, ülkemizin sanayi, ticaret ve çalışma hayatımızın en büyük gücü İstanbul'umuzda Haziran sonu itibariyle toplam beş milyon iki yüz yirmi beş bin dokuz yüz seksen üç çalışanımız var. Büyükşehir İ E T T verilerine göre pandemi öncesinde ulaşımda günlük yolcu sayımız yaklaşık yedi virgül altı milyon. Bugün bu sayının dört virgül bir milyon seviyelerine düştüğünü görüyoruz. İstanbul'da hepimizin bildiği gibi toplu ulaşımda yoğunluğun yaşandığı iki zaman dilimi var. Birincisi sabah sıfır yedi ile sıfır dokuz, ikincisi de akşam on yedi yirmi saatleri arası. Bütün çalışmalarımızın tek amacı var. Bu yoğun zaman dilimlerinde, yani pik saatlerde hemşehrilerimizi duraklarda, istasyonlarda ve toplu taşıma araçlarında salgın riskinden korumak. Dün yaptığımız İl Pandemi Kurulu toplantısında toplu taşımada pik saatlerdeki yoğunluğu gidermek için sadece kamu sektörü değil, mutlaka özel sektöründe kademeli mesai saatleri ve esnek çalışma usulüne geçilmesinde büyük fayda olacağı yönünde görüş birliğine varılmıştır. Değerli arkadaşlar, kamudaki mesai saatlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Resmi ve özel olmak üzere ilkokul birinci sınıf öğrencilerimiz, okul öncesi ana sınıfı öğrencilerimiz, ayrıca özel eğitim okullarımızın da ana sınıfı ve birinci sınıfındaki öğrencilerimiz yirmi bir Eylül yani pazartesi günü sabah sıfır dokuzda ders başı yapacaklar. Hayırlı olsun öğrencilerimize, öğretmenlerimize, velilerimize hayırlı olsun ve bütün eğitim camiamıza başarılar diliyorum.
yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi tarihinden itibaren vardiya sistemiyle görev yapan bazı bölge müdürlüklerimiz ile jandarma, emniyet ve sahil güvenlik komutanlığı sıfır yediden başlayıp kademeli olarak sıfır sekizde ve sıfır dokuzda görev türleri ve yerlerine göre mesaiye başlayacaklar. Büyükşehir ve ilçe belediyelerimiz saat sıfır sekiz ve on altı otuzda, Sağlık Teşkilatımız saat sıfır, saat sıfır sekiz otuz ve on altı otuzda, diğer tüm kamu kurum ve kuruluşlarımızda sıfır dokuz ve on altı otuzda mesaiye başlayacaklar. Mesai saati bu zaman dilimlerinde uygulanacak. Değerli arkadaşlar, sanayi sektöründe çalışan kardeşlerimizin mesai başlangıç ve bitiş saatleriyle ilgili olarak iş dünyamızın temsilcileri, ticaret odamız, sanayi odamız, ticaret borsası, deniz ticaret odası, Esnaflar ve Sanatkarlar Odaları Birliği, TÜSİAD, TİM, MÜSİAD, ASKON, Hak İş, Türk İş, DİSK ve TİSK başta olmak üzere işçi ve işveren sendikalarımız, O S B yönetimleri, küçük sanayi sitelerinin yönetimleri, sivil toplum kuruluşlarımız ve diğer kesimlerle inanın üç haftadan beri çok yoğun toplantılar yaptık. Niçin bu toplantılar yapıyoruz? Dünyanın on dördüncü büyük metropolü İstanbul'da hemşehrilerimizin salgından korunması noktasında yaptığımız tespitlerde şunu açıkça ifade etmeliyim. Görüşlerine başvurduğumuz tüm kesimler kademeli mesaiye geçişin çok gerekli olduğunu belirtmişlerdir. Net ifade edeyim, bu konuda bir uzlaşı sağlanmıştır. Toplantılarımıza katılan iş dünyamızın temsilcilerine gösterdikleri anlayış ve işbirliği için yürekten teşekkür ediyorum. Saatlerin netleştirilmesi ve toplu ulaşım sektörünün hazırlıklarıyla ilgili çalışmalar devam ediyor. Bu çalışmalar tamamlandığında iş dünyamızın bütün temsilcileriyle, aynı zamanda büyükşehirle hep birlikte bu saatleri sizlerle paylaşacağız. Ben de sizin gibi çok heyecanlıyım bu saatleri paylaşmak üzere ama çoğu gitti, azı kaldı. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.